Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Dediğim gibi 5 dakika gelirse uçası animasyonumuz az daha altına yapacaktım vardı ya. 5 dakika gelirse bu videonun devamı gelecek demiştim. Evet, hemen başlayalım.
Ve arkadaşlar 7 like gelmiş.
Ben bu oyunu bir kere oynamıştım.
Sağ üstte görürsünüz 7 like geldiğini.
Çok öğrenmedim. Hep ölüp durdum. Ama video çekmemiştim.
Evet, hemen tekrar başlayalım.
Bu ne batarya? Batarya en az yere katılıyor. <clears throat> Bu ne kitap var burada? Bu neymiş? Kanlı ceket. Neyse. <gasps> Bakayım. <gasps> Diyor, yine geliyor. Niye lan? Bu kimmiş? <gasps> Altıma ettim. Buraya mı takılıyordu o? Ah, oldu. Bu neymiş? Aç burayı. Şimdi korktum da. Korktum ama. Kaç. Ay yaptım orayı. Bize benim bebeğimiz. O ne ya? Oha, baka bak lan. Baka bakın. Beni görmüyor herhalde. Hello. Bu ne? Bu da mı? Bu da mı ağzına şey? Neyse bu sefer çok sessiz gideceğiz. Bu arkanın değil. Bu ne ya? Çok korkuyorum.
Koş Nine koş. Koş Nine koş. Koş Nine koş. Orada birisi vardı. Nasıl oldu? Şimdi dur bakayım. Şimdi ilk suya gelsin de bakımızı yapalım. Yine gelsin bakımızı yapalım arkadaşlar. Tamam, şunu şuraya atalım abi. Şunu atamıyoruz lan. Şuraya atalım abi. Şimdi ayağa kalkılması bu şey. Bak çok güzelmiş lan. Güzelmiş. Bunu yapabiliyoruz artık. Yine gelsene ya. Burada bir saat bekliyoruz işte. Bye. Yine bye. Ya yapamadık. Of ya. Makası yapamıyoruz işte. Gıcık gıcık. Of sıkıcı lan sıkıcı. Neyse yenilelim. Bakalım olacak mı? Şöyle gidelim. Bu filmin ikincisi gelmesini istiyorsanız 6 like gelmesi lazım arkadaşlar. Neyse hemen şuradan çıkalım. <gasps> Lan buradan kadar geliyormuş. Ben niye aptallık yaptım lan? Koş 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 koş. Koş oğlum. Oh, çok iyi bir hareketimiz var. Şuradan taktik yapalım. Tamam, güzel arkadaşlar, güzel oynuyoruz. Bataryayı alalım. Buraymış. Parça. Tamam bulduk. Parça bulduk arkadaşlar. Ay koş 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 koş. Benzin lazım. Benzin lazım benzin benzin. Arkadaşlar benzin benzin. Aa, oldu. Benzin arkadaşlar bu. Şunu da yaparsak güzel olur. Polo kısmı. Çıkalım. Şuradan aldım. Ha, burada bir şey varmış. Bu kadar yiyeceğim yani. <coughs> Neymiş? Neyse gidelim biz. Burada golem varmış. Videoda duydum. Bu ne? Aha, sesi var bunda. Oha.
Her türlü başladık dolaşalım. Karpuz nerede olmuş burada, bu ne? Melon. Karpuz işte. Bunu buraya koyup keseceğiz, yiyeceğiz herhalde. Tamam. Yapalım. Nereden geçiyorduk? Ha, şuradan. Yiyelim hadi. Neredeler? Ha, yiyelim. Bu mu? Bu neymiş? Buraya açıyor herhalde. Açtım. Kapatalım, biz köpek olduk. Evet. Neyse. Ne kaçtı? Acaba suda girebilir miyim? Ben yerde bir şey buldum. Kapağı sen. Gel. Buraya. Ne? Amacım değildi. Amacım o değildi. Amacım için kayıp anahtar çıktı. Bunu ne yapalım? İşte bak. Bu arabayı nasıl çalıştıracağız? Kendisi gitti, kendisi çıkardı. Ne oldu ya? Ay, neredesin? Ah! Bak şimdi fake. Olmadı ya, kasamadım ya. Of arkadaşlar. Olmadı. Neyse, üçüncü güne kadar yaptık arkadaşlar. Hep arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Video beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya 6 like gelirse arkadaşlar sağ şey yapacağız. Videonun devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.